Kelime anlamı itibariyle de çok hoş olmayan birisi. Afrasiyab, Efrasiyab ya da rezil, iğrenç, şer adamı ve herkese bulaşan bela, pislik adamın teki Afrasiyab. Ee, Zülkarneyn de böyle Tanrı görevlendirmiş falan diyorlar ama ona da kimse sahip çıkmıyor. Esas mesele bu, bu şekilde bir hikayenin Kur'an'da yer alıyor olmasıdır. Yani e, gene söylüyorum, biraz önce de söyledim ya, devam edeceğim için söylüyorum. E, Allah e, yaratı, yaratar, yaratır yani. Yaratılmış birisine daha sonradan neden e, Zülkarneyn gibi birisini gönderip bunları terbiye et der. Onu da sen yaratmışsın, öbürünü de sen yaratmışsın. Buradaki daha sonra çekeceğim video aklıma geliyor.